Sergiler açmayı diliyorum. Daha önce açtığımız, bilmiyorum kaç tane sergi açtık. Yaptığımız etkinlikleri bir gözden geçirmemiz lazım. O kadar çok sergi açtık. O kadar çok etkinlikler yaptık ki yeniden onları başlatacağız, yapacağız. Çünkü dün bir arkadaşım söz aldı benden. Ona söz verdim. Sevil Yalçındıran. Buyurun. Peki. Tamamen rastlantı oldu. Einstein diyor ya, ben hayatta iki şeye inanırım. Birincisi, yaşadığım her şey rastlantıdır, tesadüftür. İkincisi, yaşadığım hiçbir şey rastlantı değildir, tesadüf değildir. Emine Cin Şiir Tiyatrosu Topluluğu diyor ki, dem o demse, olacak olan her neyse olur.
Vapur terminal.